Evet, domatesçi geldi. Patlıcanı falan çok tazeydi. Annem aldı. Böyle dolmalık. O anne bu nasıl bir dolmalık biber? Hayatımda ilk defa bu kadar büyük dolmalık biber görüyorum.
Büyük yani. Aslında bizim oran biberleri öyle, biliyor musun?
Değil mi?
Dolmalıkları, evet.
Bu kadar iri. Anne siz bir de bunun yarısından çoğunu etli yapıyorsunuz. Kıyma şeyi az koyuyorsunuz ya bunun harcına.
Evet. Çok etli olduğu için zaten lezzetli oluyor.
Çok güzel oluyor. Tadı hala damağımda. Bir gün böyle bol etli yap da yiyelim. Löp löp löp.
Evet anneciğim. Aşkım sen bu müşterileri gönderdikten sonra hızlıca bir mime git de gel.
Tamam.
Acil alınması gerekenler var. Nohut oraya, mayonez, ketçap, kıyma.
Tamam bir tane. Hı hı.
Kıyma yok, bir şeyden uğra.
Kasaba.
Kasaba uğra.
Tamam. Mayonez, ketçap, kıyma. Şimdi bebişlerim. Bizim gençlerin geri kalan üç kişi <laughs> gruptan geldiler. Bunlar biraz geç uyanmışlar. Ali Nazik istediler, limonata istediler, borş çorbası istediler. Borş çorbası zaten kendimize hazırlıyorduk. Çorbalardan ne var diye sordular. Bunlar borş genelde Rus mutfağının yemeği ya. Mayonez, kıyma başka? Ketçap mı dedin?
Mayonez, kıyma, ketçap, bir koli yumurta daha al, yumurtamız azdı. Bu arada şu araya yine bugün hayır, bu araya.
Her şey düşüp düşüp duruyor. Aynen aynen. Şimdi e, bunların sabah gelen grubundan çocuk Ali Nazik gelirse videosunu çektim ya. İlk, ilk vlogda çekmiştim daha doğrusu. E, arkadaşlarına tavsiye etmiş. Çocuklarla geldi. İki porsiyon istedi. Annem şimdi Ali Nazik'e geçecek. E, burada patlıcan var. Kaç kilo bilmiyorum. Domates aldı. Alt üstte biberler var. Üç tane de kavun aldık. Kavun bal gibi bal gibi dedi de kestik. Biraz şey. Hem sert hem de aşılanmış belli ki hormonlu. Ama neyse hiç yoktan serin serin gönlümüzü yaptık. Birazcık şöyle ben kestim, tadına baktım. Limonatayı böyle hazırladım bardağa. Üzerine de limon dilimliyorum. Bunu soğuk soğuk vereceğim şimdi masaya yemeği götürürken. Onun dışında size ne, ne söyleyecektim? Ha, borş borş borş. Annem borşu yaptı ilik çorbası. İlikten. Ve nefis kokuyor. İçine de böyle kendi kuruttuğu acı şili biberlerinden attı. Bu kemik zaten yenmez. Yani yağını önemli olan iliğini, vitamini çıkarsın. Böyle bir çorba oldu. Vallahi ilk boşlukta yemeği vereyim. Oturup yemek istiyorum. Acıktım ben çünkü kahvaltıyı e, çok çok erken Yusuf'la yaptık ve çok bir şey yemedim. Sabah brownie yediğim için iştahım kesik. Kesikti. Şimdi acıktım. Şimdi ben temizliği bitirdim. Tuvaletleri sildim. Peçetelikleri boşalttım. E, çöpleri. Ondan sonra e, bu salonum o zaman müşteri vardı. Euro falan içerideydi. Silememiştim. Şimdi sildim. Vallahi açtığımızdan beri aman aman böyle harıl harıl iş yok ama e, sürekli şeyli var. Sıralı iş var ve e, kafamı kaldıramadım. Şurada oturup bir kahve içecekti annem. Ona bile zaman bulamadık. Benim bu ekranım çok mu görüntüsü kalk şey mi çıkıyor anlamadım ki. Kızlar bana mı öyle geliyor? Karanlık mı çıkıyor? Nasıl oluyor hiç anlamadım. Ay çok aydınlattım.
Ortalamak lazım bunu. Neyse işte öyle. Böyleyiz, buralardayız. Annem Ali Nazi'yi yapsın. Ben de herhalde belki şuraya bir köşeye sandalye çekip birazcık atıştırabilirim diye düşünmekteyim. Ha? Hava kapandı iyice. Güneş falan kalmadı. Yusuf'un e, şeyleri çok güzel olmuş. E, borularını döşüyor ya, duvarını falan delmiş. İçeriden boru geçirerek yapacak. Resimlerini attı bana. Bugün o su işini halledecekler. Akşama da inşallah lambaderler sipariş sözde gelecek bugün. Dağıtıma çıkmış diyor ama artık ne zaman elimde olur bilmiyorum. Akşama da lambaderleri götüreceğim. Hemen elektriklerini taksın. Bir yandan orası, bir yandan burası. Yetişmeye çalışıyoruz.
Buraya götürüyorsun.
Benim sana şikayet ettiğime bakma aşkım. Bizimki kapris işte şimdiki nesil. Ay anne senin koltuğun ıslaktı.
Ee,
Ve benim elbisem sırılsıklam oldu canım.
nasıl ıslak olur ki?
Sırılsıklam bak. Neyse. Annemin motoruyla BİM'e gittim geldim. Kulaklık konuşuyorum, daha net duyuyorsunuzdur. yedi yüz sekiz yüz lira para tuttu burası. Fatura kestim. Ne aldım? Yumurta, un. Ama en önemlisi şunu göstereyim. Çikolata on beş liraya düşmüştü. Baklavalı ve Antep fıstıklı damak. Şimdi güzel double birer kahve yapacağım annemle kendime.
Hadi hadi sen kahve yap anne.
Hazır kimse yokken hemen hemen her şeyi bir kenara bırakıp,
Çok işim var benim. Benim bulaşık, bulaşık bulaşıkla hiç muhatap olamayacağım annem.
biliyorum. Ben geçerim bulaşık.
Boşaltması, doldurmasını hallet. Ben hemen geçiyorum malzemeleri hazırlamaya, malzeme yok.
Hay hay. Hay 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 gülüm. Ee, bak lütfen Selime Sultan, biliyorsun altı ay önce bu bizim hayalimizdi. Artık hayalimiz gerçekleşti. Her zorluğa rağmen.
Acılı mı bu?
Evet, acılı aldım. Ama hiç dinlemiyorsun ki beni hayatım.
Dinliyorum, dinliyorum anlat. Benim kulağım sende.
Heh, şimdi şikayet ediyorsun ama altı ay önce hayalimizdi bu iş bizim anne kız, biliyorsun.
Evet, hayalimizdi. Yeni mi aldık çantayı yine?
Ya kendimi... Hayır, ikisini de buradan götürdüm.
Ha, iyi.
Çanta doksan tane çanta.
Ben kaç kere gidiyorum markete, unutuyorum.
Olur mu? Ben hiç unutmam.
Gidiyorum. Hep yeni alıp gelmek zorunda kalıyorum ya.
doksan tane çanta var. Niye yenisini alayım canım? Ah, bunları oraya götür.
Bilmiyorum anneciğim. Tamam. Şu yumurtayı oraya bir yere koy şimdilik.
Ver bir tane. Tamam, ben o zaman kahveyi yapıyorum.
Artık havalar da ısındı da yani yumurtayı dolaba dizmek lazım.
Ben tam BİM'e gidiyordum arka yoldan, bir baktım kayınpederimle Yusuf dönüyor. Su, su malzemesi almışlar. sekiz yüz dokuz yüz lira da su malzemesi tutmuş. Daha bir de çoğunu diyor şeyden, dükkandan getirdim diyor malzemeleri. Ustalık falan olsaydı hep, hepsi herhalde suya bir dünya para giderdi. Şimdi size çok özür dilerim. Hızlıca borç atıştırdım, ayaküstü yedim. Çünkü ondan sonra bir Japon muydu onlar, Çin miydi? Japon, Japon bir grup geldi, dört kişi.
Japon.
İngilizcem çok yok benim ama çat pat anlaşmaya çalıştık. Ee, onlar da gelince ayaküstü hızlıca yemeğimi atıştırdım. Türk kahvesi yapıyorum canım.
Yap yap yap.
Heh.
Yap hadi.
Şöyle ana kız damak tadı da çikolatayla bir kahve içelim hemen fırsatı bulmuşken. Ondan sonra bu bardakları böyle genelde kahveyi vermeden önce ısıtıyorum. Kaynar su koyuyorum üstüne. Annem kızıyor çünkü. Soğuk bardakta içecek verme diyorum misafirlerimize. Haklı. Şimdi orta kahve yapacağım. Orta şekerli. Ne diyordum? Heh. Misafirlerin yemeklerini verdim. O müşterilerin. Japon muydu, Çin miydi artık? Nereliyse anne. Annem dedi ki hemen sen git, o esnada ben bunların hesabına bakarım. Çünkü bir eksiğimiz vardı. Un, yumurta bir şeyler bir şeyler aldım geldim. Size şimdi ne göstereceğim? Kahvemizi içtikten sonra ay şeker çarptım. Ee, şeyler geldi. Yusuf'a e, sipariş verdiğimiz dükkanına lambalar, lam, avizeler geldi, sarkıtlar. Lambadar diye bir markadan. Bakacağız inşallah kırık dökük yoktur. E, kargocu hemen bıraktı gitti. Benim de müşterim vardı, açamadım kutuyu. Sizinle beraber açar bakarız. Tabii duvarda bitmiş hali çok daha güzel olacaktır eminim. Onun dışında e, dün gene Trendyol'dan sipariş verdiğimiz berber maka- e, saati geldi. Makaslı böyle taraklı maraklı. Hepsini göstereceğim. Berber dükkanımız bir bitsin. Turunu çekeceğim size inşallah güzel güzel. Şimdi yine müşteriler geliyor. Aa, Ruslar geliyor. Kahve içemeyecek miyiz biz acaba bugün? Neyse iş olsun da. Diyorum ya bir zamanlar hayalimizdi diye. Şimdi bir masamız var. Sucuklu yumurta verdim de çayı bekliyorlar. Elektrikler bugün bir gidiyor bir geliyor. Şöyle Lambadar diye bir e, siteden almışız. Canım al makas. Bu da şeyin geldi. İkinci kargomuz geldi. Faraş söylemiştim. Ah, aslında kargoların hepsini toplayıp açacaktım ama farklı tarihlerde gelecekleri için. Şimdi elektriği bağlayacaklar ya Yusuf. Lambaderi götürmesi lazım avizeyi.
Ya götüreyim.
Heh.
Burada gel git gel git yapacağım.
Tamam, malzemelerini götür geldikçe kalmasın. Kalmasın derken burada zaten ayak altında kalış oluyor. Suyu e, babasıyla bağlıyorlarmış. Nasıl gidiyor?
İyi ya.
Bugün diyor bu işleri bitirsem yarın faaliyete geçerim artık diyor. Çünkü su olmadan tıraş yapamıyorlar ya.
Öbür günü.
Öbür gün mü? İyi hayırlısı.
Nereye gideceğiz?
Kaç tane gelmiş? Altı tane söylemiştim. Bismillah. Ha bunlar metal. Yusuf şu kırık mı? Ha yok. Aç bakayım bir tane bakalım. Metal miymiş? Nasılmış? Hmm, anladım. Bir esprisi yok. İçine ampul alacaksın ha? Öyle mi anladım ben?
Hmm, nerede bu şeyler şimdi?
Şimdi normalde böyle olacak bu sarkıt. Özellikle gri aldım ki uyumlu olsun. Ha, içinin malzemeleri buradaymış.
Hmm.
Tamam, buna ampul alacaksın. Şık güzel bir ampuller. Onları da sen...
Ampul yok mu içinde?
Ampulü yok canım. Ampul göndermemişler baksana. Normalde biz dün mobilya alırken orada sarkıtlara ampul kendileri vermişlerdi.
Bitince de zaten geniş çekeriz. Ben bunları götürüyorum.
Evet bir tane. Tamam götür. Şu faraşını da götür. Canım.
Böyle alayım.
Faraşı yüz otuz muydu? yüz kırk mıydı? yüz kırk dokuz muydu? Öyle bir şey aldık.
Dışarıda daha mı pahalı?
Dışarıda pahalı tabii. iki yüz otuz liraya sordum geçen yapı markette.
Şaka. Ciddi misin? Ver ver.
Vallahi bak.
Paket kalsın bana.
Ah, onu şeyle götür, kutuyla götür. Kutu sana orada çöpe möpe lazım olur. Olmaz mı?
Sığmaz. Motorun sığmaz. Motorun Ben gidiyorum ya.
Hadi hoşça kal canım. Çöpü de bıraktı bana. Neyse. Babasıyla hemen şu su işini halletsinler ki çünkü babasının da işi oluyor, gücü oluyor. Kayınpederim de her zaman şey yapamıyor, zaman ayıramıyor. Bugün hazır kayınpederimi bulmuşken o işi bitirsin. Evet. Hadi bakalım, bol şans. Kolay gelsin sana. Bana da kolay gelsin. Ben de işime dönüyorum. Benim aslan parçası kuzenim. Amcamın oğlu Hamras şeyden, e, Beldibi'nden, halamın kızından e, şey getirdi. Gümüşlük. Şimdi nakliyeyle indiriyorlar. Hemen şöyle koyayım. Siz o esnada şey yapı durun. Ben sipariş götüreceğim kızlar. Heh. Вот сюда, Хамрас. Положите вот сюда куда-то. Heh.
Тут Привет, Хама. А, сюда положи, положи.
Куда ты, куда? Куда, на середину, да, поставь?
А, положи, положи на середину.
Дай, хай.
А что еще есть, Хамрас? Привет, Диана.
Как дела?
Ой, ты покушал?
Пойдет, пойдет, нормально.
Ты покушал?
Так, чуть-чуть покушаем, нормально.
Хорошо, я тебе сейчас это.
Мы сейчас вот это выгрузим.
Давай, давай, чай пить будем.
Чё, много не надо, чё, ничего. Три штуки поставь, нельзя вместе покушай. Не надо много, много.
Немного не надо делать, говорит.
Таня, Таня, Зарина сказала, вот это воды повешаешь.
Ha canım. Tamam abicim.
Ben onu asıyorum. Gel.
Baban gelip надоел уже, что он едет. Вот здесь уже сидит Kamras. Kamras, Kamras, babam едет. Вот здесь он уже сидит, говорит, надоел, говорит, папа. Ha. E nasıl babaları ile kaba bir insan?
Yan çevirsek yan.
Bu nakliye parasını sen mi vereceksin?
Yok yok dur dur. Yukarı kalkıyor.
Adam hep yol. Sen hep yolcu adam. Adam parçası.
Yavaş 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 yavaş.
Isınmış mıdır anneciğim?
Yavaş yavaş gel. Yavaş.
Isınmış mıdır?
Yok. Dur. Dur dur dur. Dur kuracak. Ya kal kal kal.
Evet tamam. Bak bacağı sakat, bunun oradan verdiler. Onu taktıracaksın yani. Biz sahteden
Amcası. Açın telefon flişonu diyor.
Bunlar kırdılar değil mi?
Yok.
Oradan öyle geldi. Tamam.
Oradan.
Buyurun oturun, birer çiğ börek yiyin. Çay koyacağım.
Çiğ börek.
Çiğ börek.
Vallahi ben uzak yemem.
Tamam. Oturun. Atıştırın gidersiniz.
Nerede yiyelim? Hor
Şu masaya oturun, rahat edersiniz. Ben oraya getiririm.
Burada. Tamam.
Burası bar düzeni.
Yüksek. Eve geldim. Şimdi.
Anne Netflix açılmıyor.
Netflix açılır aşkım, internetin.
Zor Hotiyas.
Ödevleri ne zaman yapacaksın?
Bilmiyorum.
Ne zaman yani?
Bilmiyorum.
Şu ceviz suyundan da biraz iç. Bak şurada soslu kaju var, onu da al koy. Ben de geliyorum şimdi ama kısa bir film seç.
Kaju mu?
Dizi olmasın.
Kaju mu?
Şu kajuyu al, kajuyu al. Heh. Hı.
Hmm.
Of.
Uzun olmasın mı? Bölümlü mü olmasın?
Uzun olmasın aynen. Tek film al.
Bölümlü.
Şimdi eve geldim. Evde bir takım işlerim var tabii ki ama Aras Netflix yapalım, keyif yapalım. Dün pesto sosu şey almıştım ya. E, keyif yapalım dedi televizyonda. Tamam dedim ben de.
Biz kuzenimden gelen şeyleri indirdik, gümüşlükleri. Sonra siparişler vardı. Onları götürdüm. Gelirken de motor ışıklarda kaldı. Ya aküsü bitti ya da üç, vites üçte gittim. Belki bir kablosuna bir temassızlık vardı. Neyse şokunu orada bırakmak zorunda kaldım. Kardeşim geldi aldı beni. Kardeşim dükkanda annemin yanında. Daha müşterilerimiz vardı ama saat altıydı, ben çıktım. Anneciğim dizi dedim ben, çizgi film mi izleyecek yaştayım? Şimdi ne yapacağız? Bir saat bir keyif yapalım. O arada da ama yemeği düşünmem lazım. Ne yapayım? Patatesli bir şey yapayım diyorum. Aslında patates püresi yapayım. Yanına da içi kaşarlı nugget, şey şinitzel almışlardı. Onu kızartayım. Değil mi?
Evet.
Güzel olur.
Şeyde yiyelim.
Heh.
Şey dinlenmede.
Dinlenme değil mi? Babanı beklesek akşam yemeğini daha iyi olmaz mı? Sen daha bir saat önce yedin çiğ börek. Havlularım daha toplanacak. Bir de açık renkli, yok açık renkleri sabah katladım. Bunları yetiştirdim. Ne buldun aşkım? Şurada arkada hırkalarım ve çantalarım var. Onları hemen asayım. Aras kuzuyla böyle bir saat bir anne oğul keyfi yapalım. Sonra ödevine oturup oturtturacağım onu. Arası bir duş aldıracağım. Kendim bir duş alacağım. Bugün çamaşır mamaşır yapmasam iyi olacak. Sobayı yaktım. Bir tek yemeği.
Anne dizi mi istedin sen?
Film aşkım. Bir tek ne yapayım biliyor musunuz? Patates haşlamaya koyayım. O haşlana dursun. Şinitzelleri çıkarayım, çözülsün. Akşam yemeğimizi o şekilde halledelim.